Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakışı bugün Antakya'dan yapıyoruz. Merkezindeyiz. Malum depremin birinci yıl dönümündeyiz. Daha önce Kahramanmaraş'tan, arkasından Osmaniye'deydik. Şimdi de Antakya'dayız ve depremin birinci yıl dönümünde biraz buranın ekonomisini, burada sigorta sektörünün, sigortacıların neler yaptığını, ne kadar hasar ödediğini anlatmak istiyoruz. Konuklarımızla birlikte çok değerli konuklarımız var. Antakya'yı, ekonomiyi anlatacak konuklarımız var. Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi Hikmet Çinçin bizlerle birlikte. Sayın Başkan hoş geldiniz. Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Bünyamin Yavuz, Sayın Yavuz hoş geldiniz. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Uğur Gülen hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Yaşar hoş geldiniz efendim. Biraz ekonomi konuşacağız. Biraz Antakya'nın bu bir yılını nasıl geçirdiğini konuşacağız. Aynı zamanda sigortacılar, ticaret odası ve üyelerinin nasıl bir arada hareket ettiklerini anlatmaya çalışacağız. İsterseniz başkandan başlayalım. Eski başkandan başlayalım.
Evet.
Sayın Çinçin. Hikmet Bey, evet. Nasıl geçti bir yıl? Depremin birinci yıl dönümündeyiz.
Evet.
Ben vallahi gördüm bir ciddi bir, yani o zaman da gelmiştik biz buraya.
Tabii bu, evet.
Yine aynı ekiplerle ciddi bir ekonomi, yani bir ekonomik dinamik başlamış bir hareket.
Evet.
Hatta öyle ki ben trafikte bile neredeyse buraya ulaşana kadar 15-20 dakika, yarım saat geçti. Gördüğüm kadarıyla hani bir toparlanma, yavaş yavaş toparlanmaya girmiş gibi gördüm.
Öyle mi?
Ama tabii ben dışarıdan, İstanbul'dan geldim.
Peki.
Asıl anlatacak sizsiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Önce hepiniz hoş geldiniz. Tabii yüzyılın felaketi, Sayın Cumhurbaşkanımızın tabiriyle asrın felaketi. Depremin ismi Maraş ama yıkımın merkezi Hatay, yıkımın merkezi Antakya. Yani bu bastığımız topraklar şu an gerçekten bu şehrin %81'i deprem sebebiyle yok oldu. Ve 11 ilde bu felaketi yaşadık. Hepimizin malumu. Ancak Antakya ve yöresinin yıkımı 10 vilayetin yıkımıyla maalesef eşdeğer. Bu gerek vefat sayılarına baktığımızda öyle, gerek yıkılan konut sayılarına baktığımızda öyle, gerekse herhalde ödediğiniz hasar bazından da o netice çıkar. Şimdi yüzyılın felaketi dediğimiz zaman buradan geriye dönüşü sağlayabilmek için, tekrar ayağa kalkabilmek için hali hazırdaki ekonomik tedbirlerle bu mümkün değil. 6 Şubat sabahı muhtemelen enkazdan çıkan bir insan Binek otosu pert olmuştur. Ailesinin bir kısmı vefat etmiştir. Konutu yok olmuştur. Gelmiştir iş yerine, iş yeri yok olmuştur. İş makinalarını kaybetmiştir. Sermayesini kaybetmiştir. Bankalardaki kredibilitesini kaybetmiştir. Şimdi bu insan profilindeki kişi bir değil, 10 değil, maalesef binlerce. Onun için bunları göz önünde bulundurarak ekonomik tedbir ve paketler uygulanması gerekir. Yani biz baştan beri söylüyoruz, bugün de söylemeye devam edeceğiz. Antakya, yöresi, Hatay, özellikle ilçe bazlı özel afet bölgesi olmadığı müddetçe Antakya'da, yöresinde, Hatay'da geriye dönüşü beklemek biraz hayal olur görüşündeyim. Belki bu söylemlerimizden alınanlar olur, üzülenler olur ama biz bu memleketin evladıyız. Burada yaşamaya devam edeceğiz. Bizim söylediklerimiz halkın hissettikleridir.
Devam edin bıraktığı yerden. Nasıl etkilendi üyeleriniz?
Üyelerimiz
Biraz da ticaret ne oldu bu bir yıl içinde? Biraz hareket başladı mı? Nedir? Onlardan da bahsederseniz başkan.
hareketin başlaması için başkanım da aslında genel olarak tabloyu anlattı. Yani bu şehirde doğrudur, şu anda bir hareketlik vardır ama bu hareketlik bir gerçeği yansıtmayan bir hareketlik. Ekonominin canlanabilmesi için önceden bir insanların bir barınma sorunu bir an önce çözülmesi lazım. Çünkü ciddi bir göç kaybı yaşadık. Yani 600 bin civarındaki insanımızı farklı illere gitmek zorunda kaldılar. Sebep yani şehri görüyorsunuz. Şehirde insanların, özellikle bayan ve çocukların yaşama şansı kalmadı. Bu nedenle de insanlar da mecburiyetten şehri terk etmek zorunda kaldılar. Oda üyesi sayesinde aslında baktığınız zaman 12.048 üyemiz var. Şu anda aslında artış var, azalış yok gözüküyor ama gidenler üye şeyini almadılar. Buradan şeyini taşımadılar. Hala devam ediyorlar. Ama buraya dönüşleri için de bir an önce bir barınmanın meydana gelmesi lazım. Bu şehirde bir sosyal hayatın oluşması lazım. Bir düzenin oluşması lazım ama maalesef yani şu ana kadar bir yıl geçti. Ve bu bir yıl içerisinde de daha böyle bir şey yok. Doğrudur, şu anda çalışmalar devam ediyor ama somut olarak bir elde bir şey yok. Şu anda geçen gün Cumhurbaşkanımız TOKİ'lerin açışlarını yaptılar. Doğrudur ama onlar yeterli sayıda değil. Yani şu anda o %1'i bile teşkil etmeyecek bir durum.
Ciddi anlamda bir sıkıntı var. Yani iş dünyasında en büyük sorunu iş gücü kaynağı yok. İnsan kaynağını kaybettik.
İnsan gücü. Başkan ona geleceğim. Ona ayrı bir ben parantez açtım çünkü iş gücü konusuna.
Evet.
Ben çünkü depremden bu yana hep takip ettim bütün deprem illerini de iş gücü ciddi anlamda sorun. Ona geleceğim. Bir Uğur Bey'e döneyim. Şimdi geçtiğimiz sene de geldiniz, bu sene de geldiniz. Bir iki cümle nasıl bir fark gördünüz? İkincisi, şimdi Hikmet Başkan'ın söylediği gibi en yüksek hasarı, deprem hasarını burada mı ödediniz? Hani nedir? Ve o hani alt kırılımlarda vardır.
Tabii, tabii.
Biraz ondan bahseder misiniz?
Yani Fikret Başkanım çok güzel ifade etti. Deprem 11 ilde oldu ama yıkım Antakya'da oldu diye. Bence çok çok yerinde bir cümle. Yani bunu böyle tam kapağa başlık olarak koymamız gereken bir cümle. Evet, yani buraya baktığım zaman ben Antakya'yı çok eskiden bilen bir insan olarak hakikaten eski Antakya'nın uçtan uca Asi'nin bir kenarının yok olduğunu görüyorum ve tabii çok üzüntülü bir durum. Çünkü burası bütün medeniyetlerin geldiği aslında belki Türkiye'mizin en eski yerleşim alanlarından biri. Depremde toplam ne kadar hasar ödendi? Tabii 11 il çok geniş bir coğrafyaya yayıldığı için aslında çok ciddi sigortalılık oranları da fena olmayan illerdi bunlar. Türkiye ortalamasını yakalayan, üstüne çıkmış illerdi deprem bölgesindeki. Özellikle Kahramanmaraş ve Antakya illeri Türkiye ortalamasının üzerinde sigortalılık oranlı olan illerdi.
Hı hı.
Toplamda Türk lirası olarak vereceğim ama dolar cinsinden de ifade edeceğim. Çünkü Türk lirası enflasyondan dolayı bazen büyüklükleri ifade etmekte zayıf kalmaya başladı.
Tamam.
Türk lirası olarak toplamda 75 milyar TL'lik bir hasar ödemesi yapacak sigorta sektörü. Bunun büyük kısmını yaptı. Yani bunun 50 milyara yakın kısmı ödeme yapıldı.
Bütün deprem bölgesi.
Bütün deprem bölgesinde yapıldı. Burada Hatay'ı içinden çekersek Hatay'daki deprem ödemesi yaklaşık 30 milyar TL'ye yakın. Bir o kadarı da Maraş civarında. Yani Maraş ve Antakya aslında iki depremde hasar ödenen en büyük iki tane il olarak gözümüze çarpıyor. Bunu hadi bir de tabii DASK kurumumuzun ödediği 35 milyar TL'lik hasarı da koyarsak aslında toplamda 110 milyar TL'lik bir sigorta hasarı ödemesi gerçekleşiyor veya gerçekleşecek. Bunu dolar cinsinden ifade edersek yaklaşık 5,5 milyar dolara yakın bir rakam. DASK'ın 1,5 milyarına düşersek 4 milyar dolar, 4 milyar doların içinde de yarısı yaklaşık Antakya dersek demek ki Antakya 1,5-2 milyar dolar civarında bir deprem hasarını ödenen şehir ki hakikaten sanayi büyüklüğüyle karşılaştırıldığı zaman, nüfusla karşılaştırıldığı zaman Fikret Bey'in tekrar o cümlesi doğrudur. Yani deprem 11 ilde oldu ama en büyük hasarı Antakya'da oldu diyebiliriz.
Ahmet Bey, siz buradan Uğur Bey'in bıraktığı yerden devam edin.
Şimdi tabii başkanımın sistemlerine de hak veriyorum ama burada sonuçta şunu hatırlayacak olursak 380 milyar dolarlık 2023 yılında dünya ölçeğinde afet hasarı gerçekleşti. Bu 380 milyarın 118 milyarı sigortalı hasardı. Yani yine de oralarda da %69 civarında koruma eksikliği olmasına rağmen hasar ortalaması dünyada sigortalı hasar ortalaması %30'ları buluyordu. Ülkemizde demin Uğur Bey de rakamları verdi. 103 milyar dolarlık bir hasar söz konusu. Fakat bunun 5 milyar doları ancak sigortalı hasar olarak ödenebildi. Bu da %5'ler civarında. Dolayısıyla tabii ülkemiz yine de sosyal bir devlet. Dolayısıyla işte bu konutları yerine koymaya çalışıyor. Ama keşke sigortalılık oranımız çok daha yüksek olsaydı. Keşke bu farkındalığı geçmişten hep beraber daha fazla artırabilseydik ki daha önce de bu konuda birlikte birçok toplantılar yaptık. Hakikaten bu konuda çok ciddi çabalar, Antakya Ticaret Sanayi Odası'yla da birlikte bir sürü toplantılar yaptık. Hem sanayicilerimize hem sigortalarımıza, sivil rizikolarımıza. Ama tabii tek başına olmuyor. Uzun zaman gerektiriyor bu tür konular. Ama işte 1.8 trilyonluk bir kaynak ayrıldı 2023 ve 2024 yılında bütçeden. Keşke kalkınmamızın önüne engel olarak çıkan bu durum, halbuki sigortalık oranı yüksek olmasıyla, reasürans kapasitesi yoluyla yabancılar tarafından ülkemize aktarılan kaynaklar olarak kalabilseydi diyorum ben de.
Peki. Ya bir şey soracağım Hikmet Başkan. Buyurun. Hatay, Antakya eski ekonomik ve tarımsal, hem ekonomik hem tarımsal günlerine bir tabii dönebilecek mi size göre? Ve ne kadar zamanda dönebilir? Yani ekonomi, eski ekonomi olabilir mi?
Şimdi maalesef işte dediğim gibi 600 bin civarında, yani 1 milyon 600-700 bin nüfus, işte 400 bini zaten göçmen. Ondan beraber 1 milyon 800-900 civarında. Şimdi AFAD rakamlarına göre 570 bin, bizim tespitlere göre 600 küsür 700 bin civarında göç var. Aslında bu göç, üzülerek söylüyorum, Hatay'ın, Antakya'nın beyni. Bunun için birinci şart barınma sorunu, sağlık altyapısı, eğitim altyapısı ve sizin şikayet ettiğiniz, aslında bizim her gün yaşadığımız o karayolu ulaşımı. Şimdi havayolu ulaşımımız yok. Karayolu ulaşımımız çok ciddi sıkıntılarla. Yani bu kadar altyapı, bir kavşak düzenlememiz dahi, bakın Antakya girişindeki bir kavşakta ortalama herkes bugün yarım saatini kaybediyor.
Bu kadar altyapı sorunuyla mücadele ederken tersine göçü başlatabilmek çok mümkün görünmüyor. İlimizi terk eden nüfusun büyük çoğunluğu kadınlar, kendi çocuklarının eğitimi için gitmiş. Hijyen sorunu, akşam bir de şimdi bugün örnek değil. Şimdi saat bütün Türkiye burada. Bugün pazartesi itibariyle gün batımından sonra caddelerde 3-5 kişi ancak insan görebilirsiniz. Ölü bir şehir var. Yani bu bir daha söylüyorum, belki tekrar olacak. Standart tedbirlerle olmaz. Olağanüstü tedbirlerle bu şehri ayağa kaldırmamız lazım ve buna mecburuz. Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne son armağanı Hatay vazgeçilmez bir toprak parçasıdır.
Şu ciddi bir göç var. Yani insan göçü var. Herhalde tahmin ediyorum benim duyumlara göre işletmeler neredeyse çalıştıracak personel, çalışacak kişi bulamıyor. O yüzden de tam randımanlı bir faaliyete geçemiyor. Tabii bu karlılık falan gibi sorunu etkiliyor. Bu açık nasıl kapatılır başkan? Yani başkanın söylediği gibi tersine göçü nasıl sağlarsınız?
Ya aslında aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Tersine göç, başkanım da bahsettiği gibi ana şart barınma. Çünkü barınmanın olmadığı bir yerde insanlar nasıl istihdam edeceksiniz? İnsanların yaşamını nasıl kolaylaştıracaksınız? Yani eğitimde sıkıntılarımız var, ulaşımda sıkıntılarımız var. Her alanda bir sıkıntı var. Aslında yani işte depremin üzerinden bir yıl geçti. Doğrudur, deprem asrın felaketi. Bana göre de Maraş merkezi değil, bana göre Maraş ve Hatay merkezli bir depremler olduğu söz konusu. Burada ciddi bir yani devlet aklının oturması lazım. Çünkü tabiri caizse Antakya ve Defne tamamen yıkık bir şehir. Yani tamamen yok olmuş bir şehir. Bu yok olmuş bir şehri bir anda yani bu tedbirlerle ayağa kaldırma şansımız çok zor. Ya buraya ciddi bir plan ayrılması lazım. Buraya ayrı bir özel durum ilan edilmesi lazım. Ya buranın yani geçicilerle çok böyle ayağa kalkacağı, bu kısa sürede bu işlerin tekrar düzelebileceğini tahmin edemiyorum şahsen. Bu yüzden çünkü tamamen yıkılmış bir şehirden bahsediyoruz.
Evet, doğru.
Yani Antakya'nın %92'si yıkık. Böyle bir şehrin yani taşıma suyla değirmen dönmeyecek.
Dönmeyecek. Peki.
Yani
Ne yaşadınız burada hasarlı? Çünkü anladığım kadarıyla en büyük hasarlardan birisi burada ve ödediğiniz de burada. Ne yaşadınız, ne gördünüz? Eksik ve sorunlarda ne gördünüz başka?
Yani aslında tüm deprem bölgesindeki sorunların tamamı Antakya için de geçerli.
Eksik sigorta burada da mı vardı?
Eksik sigorta burada da vardı. Eksik sigorta dediğimiz şey sigorta bedelinin tam değerinden yapılmaması. Tabii çok şanssız bir şekilde deprem Türkiye'de enflasyonun tekrar çok hızlı yükseldiği bir döneme denk geldi açıkçası. Yani depremin olduğu günle bugün arasında baktığımız zaman %100'ün üzerinde bir enflasyon oldu aslında ülkede. Nereden bakarsanız bakın. Tabii Türk lirası yapılan bütün sözleşmelerin değerleri yok oldu. En büyük noksanımız eksik sigortaydı burada. Tabii ki sigorta az sigorta olması, yeteri kadar sigorta farkındalığının olmaması, bu genele yaygın bir şey. Sadece Antakya merkezi için değil ama genele yaygın bir şey. Ama ben şu anda başkanlarımı da dinlerken görüyorum ki hani bizim sigortadan önce bir takım konularımız var Antakya'ya atmamız gereken, adım atmamız gereken. Belki sigorta sektörü olarak burada nasıl fayda sağlayabiliriz? Yani Türkiye Sigorta Birliği başlığı altında söylüyorum.
Ortak bir şeyler yap.
Ortak ne yapabiliriz? Yani bu ters göçü tekrar sağlamak için Antakya'yı o eski güzel cazibeli dönemine kavuşturmak için Türkiye sigorta sektörü nasıl fayda sağlayabilir, nasıl destek olabilir? Açıkçası bunu konuşmaya ben bugünden itibaren çok ciddi bir Türkiye Sigorta Birliği bünyesinde bir kaynak ve çaba ayırma sözünü de buradan veriyorum. Belki Ahmet Bey sen oradan...
Evet, buradan devam edebilirsiniz Ahmet Bey.
Evet, ben de Uğur Başkanıma katılıyorum. Yani dediğiniz gibi şimdi hani burada sigortalık oranını artırmayı falan konuşmanın çok bir manası şu aşamada yok.
Önce bir hareket lazım ki ondan sonra konuşun.
Evet, önce burayı nasıl kalkındıracağız? Yeniden nasıl imar edeceğiz? Bu imar ederken işte geçmişte yaşanan o sıkıntıları, bina kalitesini vesaire nasıl çözeceğiz? Sigorta enstrümanlarıyla işte bu kentsel dönüşümü nasıl sağlayacağız? Buna ne tür enstrümanlarımızla biz katkı sağlayacağız? Onun dışında belki kalkınmada ne tür öncelikler, ayrıcalıklar sağlayabileceğiz? Biz nasıl bir akıl ortaya koyabileceğiz? Buna bizim önce bir sektör olarak kafa yorup ondan sonra da başkanlarımla bir araya gelip açıkçası bizim bir süre Antakya'ya özel bir ilgi göstermemiz gerekiyor.
Hiç sigortayla sorun yaşadın.
Ben bugüne kadar yaptıklarınız için teşekkür ediyorum.
Devam edin başkan.
Önce sahadaydı sigorta sektörü, ondan dolayı teşekkür ediyorum ama bence sektörün buradan itibaren ciddi anlamda elden geçmesi lazım. Yani hem yasal düzenlemeler anlamında, Bugün maalesef Allah muhafaza olası bir Marmara depreminde ülkemiz ciddi bir servet kaybına uğrayabilir. Yani bizim de bu konuda <laughs> çok fazla şikayetimiz var sektörden. Sahadalardı, hayırlarına teşekkür ediyorum, desteklerine teşekkür ediyorum. Ama poliçe ödemede, hasar ödemede aynı hassasiyetleri göremedik.
Bu deprem döneminde mi söylüyorsunuz?
Evet, şeyde iyiler, sahada yardımlaşmada ben onlara hepsine teşekkür ediyorum insani olarak.
Başkanım şunu mu söylüyorsunuz? Sosyal sorumlulukları asli görevlerinin önüne mi geçti diyorsunuz?
Evet, onları yaptılar. Ama hasar ödeme konusunda çok fazla şikayet aldık. Biz kendi şahsımın poliçeleri değil, işte Ticaret Sanayi Odası'nın ve Ticaret Sanayi Odası'nın şirketlerinin poliçelerinde bile yani hakikaten çok
Peki.
enteresan sorunlar yaşadık.
Bunu detaylı sonra zaten konuşacağız, detaylandıracağız.
Tamam.
Birçok şeylerde konuşacağız. Başkan, son söz. Siz de aynı dertten muzdarip misiniz?
Yani başkanım dediği gibi aslında önce Allah razı olsun, hakikaten sahadalardı. Yani sosyal anlamda ciddi anlamda bir desteklerini gördük. Sahadalardı. Ama şikayetler bu yönde çok şikayetler var. Biz artık çünkü o kadar acıların içerisinde artık sigortaya da çok bir şey de diyemiyoruz bu süreçte. Ondan çok daha önceliklerimiz olduğundan dolayı ama inşallah orayı da bir elden geçmesi lazım.
Aslında hani bana da bir cevap hakkı doğdu diyeyim.
Tabii tabii, buyurun.
Hemen onu da söylemem lazım.
Zaten gelecektim. En son ona geleceğim.
<laughs> Şimdi tabii her şey göreceli aslında. Biz geçenlerde ikinci sigorta zirvesini yaptığımızda Avustralya'da Christchurch'te meydana gelen hasarı yöneten beyefendi uzaktan Avustralya'dan katıldı. Bu hasarın tarihi 2012-2013'lerde galiba. Hala ödenmeyen hasarlar olduğunu, hatta siz nasıl 6-7 ay içinde toplam hasarın %60-70'ini ödediniz, bunun arkasında alameti farikası nedir diye bize sordu aslında.
Evet.
Tabii şikayetlerin çoğu ödenmeyen hasarlardan sigortanın eksik yapılmasından kaynaklı olarak gerçekten hani varlığın çok altında, kaybedilen varlığın çok altında hasar tutarları ödenmesinden kaynaklandı.
Evet.
O yüzden hani ortak problem eksik sigorta diye başta söylemiştim. Hakikaten bu çok önemli bir konu.
Peki.
Özellikle enflasyonun böyle yüksek seyrettiği dönemde bununla ilgili de bir sürü önlemler alındı.
Dönemlerde.
Hani regülatörümüz de önlemler aldı, sigorta şirketleri de önlemler aldı. Tabii ki bundan bir ders çıkarmak da gerekirdi. O dersi aldığını düşünüyorum herkesin.
Peki. Başkanlarım çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladınız. Teşekkürler. Uğur Başkan teşekkür ederim. Ahmet Başkan. Biz tabii bundan sonra toplantılar olacak. Bu konular daha detaylı değerlendirilecek.
Birazdan zaten panele geçeceğiz, devam edeceğiz.
Evet, aynen öyle.
Aslında bu spesifik sorunları da hep birlikte çözeceğiz.
Detaylandırmış olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun başkanlar.
Noyan Bey, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok
Teşekkür
Sağ olun.
teşekkürler.
ederiz. Sağ olun.
Sağ ol. Efendim bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kusura bakmayın yani belki alındınız ama.